Evet arkadaşlar, geldik 15. soruya. Bu soru tersten sorulmuş. Bakın eşdeğer direnç verilmiş, R3 direnci sorulmuş. Bunu yapabilmek için sadece tersten işlemi yorumlayacağız. O kadar, başka bir şey yok. Ama burada hemen gördüğümüz nedir? Buradaki önce seriyi çözmemiz lazım ki paraleli gözle görebilelim. Bu durumda R seri eşittir R1 artı R2 eşittir 220 artı 330. O da eşittir 550 ohm olarak R seri karşımıza çıkacaktır. Peki devremiz bu durumda ne oldu? Şurada ve şurada iki tane direncimiz paralel pozisyonda. Hangisi bu? Şu R3, burası R seri, burası ise R eşdeğer. Peki paralel bağlantıya göre formülü yazmaya kalkarsak 1 bölü R eşdeğer eşittir 1 bölü R seri artı 1 bölü R3. Pekala, burada R3'ü bilmiyorsak bu durumda R3'ü yalnız bırakacağız. Yani R seriyi eşitliğin öbür tarafına atacağız. Attığımız zaman 1 bölü R3 eşittir 1 bölü R eşdeğer eksi, çünkü buradan bu tarafa eşitliğin öbür tarafına geçiyorsa toplamdan olduğundan dolayı eksi olarak geçecektir. R seri. Değerleri yerlerine koymaya kalkarsak 1 bölü R3 eşittir 1 bölü R eşdeğer 277,5 eksi 1 bölü seri ne kadar? 550. 550. Arkadaşlar burada ne oluyoruz diye düşünmeyin. Bakın ne oluyor? 277 ile 7,5 ile bu tarafı da 550 ile çarptığımızda yukarıda 550 eksi 277,5 bölü altta ise 277,5 çarpı 500. İşlemlerin sonuçlarına bakmaya kalkarsak 272,5 bölü 138.750. İçler dışlar çarpımıyla yaptığımız zaman R3 direnci eşittir 138.750 bölü 272,5 ki bu işlemin sonucu ise 509,17 ohm olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.